Çocuklar merhaba. Yeni hafta, yine sporlu bir hafta. Size mutlu bir hafta diliyorum. Yine İcra Öğretmen'le beraber yeni bir video hazırladık sizlere. Ne diyorduk? Evde kalıyorduk, sporla kalıyorduk. Şimdi ayakta stretching hareketlerimize başlıyoruz. Elimle çenemi, başımı geriye doğru yasladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Önde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aldım. Başım sağ tarafa doğru. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Soldayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ellerimi aldım. Parmak uçlarımı yukarıya doğru çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aldım yine ellerimi önde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bileklerimi ısındırıyorum bileklerimi. Evet, sağ elim önde, sol elimle koluma kendime doğru çekiyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Ters kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar bileklerimi ısındırdım. Aldım sağ kolumu, solumla omzumu esnetiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aldım kolumu geriye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar ters kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar kollarımı sallıyorum. Aldım dizimi ön tarafta. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters sol kol. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İçte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ters bacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ayak bileklerimi doğru tuttum ve esnemeye çalıştım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar elleri kolları sallıyoruz.
Aldık, ayaklarımı açtım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu üç set yapacağız. Biraz da İclal öğretmen size hareketleri yerde devam edecek. Hepinize güzel bir hafta diliyorum. Şimdi söz sırası İclal öğretmende. İclal öğretmen sendeyiz.
Merhaba çocuklar. Erkan hocamız güzel bir stretching yaptırdı. Ardından ben şimdi biraz ayakta hareketler yaptıracağım. Ondan sonra geçen hafta söz verdiğimiz gibi bu hafta biraz daha karın üzerinde duracağız. Isınma hareketlerimizle devam ediyoruz. Biraz olduğumuz yerde koşacağız. Isınıyoruz, ısınıyoruz, ısınıyoruz. Dizini tek tek çek yukarıya. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Açtım bacaklarımı bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola. Dans eder gibi ısınıyoruz sadece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kollarını at yukarıya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir daha. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefeslen. Al nefes. Ve ver nefes. Al nefes. Ve ver nefes. Şimdi olduğumuz yerde on tane jumping jack yapacağız. Hazırız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve tekrar. Al nefes ve ver nefes. Tekrar. Al nefes ve ver nefes. Açtık bacakları. Squat'a oturacağız. Hemen on tane squat yapıyoruz. Son iki, üç ve bir ve nefes vermeyi ve nefes almayı unutma. Aşağıda verdim. Yukarıda aldım. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Nefesleniyorum. Al nefes ve ver nefes. Bir daha. Al nefes ve ver nefes. Açtım tekrar bacaklarımı. Bu sefer arkaya çapraza atıyorum. Tekrar ortaya squat yapıyorum. Tek taraflı yapacağız. Ardından diğer tarafa geçeceğiz. Son iki, üç ve ortaya. Ver nefes. Ortaya.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son kez ve salla bacakları, salla, salla, biraz yandılar. Tekrar al nefes ve ver nefes. Al nefes ve ver nefes. Diğer tarafa yapıyorum şimdi. Son, iki, üç ve çapraz. Ortaya. Çapraz. Ortaya. Nefes. Üç tane. İki. Son. Çapraz ve ortaya. Salladım. Nefes. Al nefes, ver nefes. Büyük nefes. Bir daha. Ve son kez. Ve ne demiştik diğer videolarımızda? Siz bu hareketlerden isterseniz tekrar başa dönüp bir kez daha yapabilirsiniz. İki set veya üç set olarak tamamlayabilirsiniz. Şimdi son hareketimiz geriye lunge yapacağız. Ayağımızı geriye atarak lunge yapacağız. Ben yandan göstereceğim. Siz düz olarak yapabilirsiniz. Son iki. Arkaya attım. Ve bir. iki. Kollarını kullanabilirsin istersen. Üç. Dört. Dilersen eline küçük küçük su şişelerini alıp da hareketi biraz daha zorlaştırabilirsin. Son üç, iki, bir ve son kez. Ve bitti. Nefeslendim. Aldım nefes. Verdim nefes. Tekrar.
Aldım nefes ve verdim nefes. Şimdi bugün, bu hafta çok, en çok gelen hareket, istek gelen hareketimi bir de yapmak istiyorum, burpee. Arkadaşlar ben şınav çekerek yapmayacağım. Biraz daha kolay kısmını yapacağım. Çünkü bunu ailelerimiz de yapıyor. Zor, çok zor hale getirmek istemiyorum. Nasıl yapıyoruz? Yani hop, sıçradım. Tamam. on tane. Hazırız. Gösterdim hareketi zaten. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve son. Şimdi artık yavaşça yer hareketlerimize doğru geçiyoruz. Şimdi sıkı bir karın antrenmanımız için matımızı alıyoruz ve yere doğru seriyoruz. Hemen matımın üzerine geçtim. Hareketleri göstereceğim. Ardından siz yapmaya çalışacaksınız. İlk hareketimde yere yatıyorum. Ellerimi hafif kalçamın altına alabilirim ama ellerimi kullanacağım. Ayaklarımı uzattım. İki ayağımı birden parmak uçlarım yukarıda olacak şekilde yukarı kaldırıyorum. Öne doğru crunch yapıyorum. Ellerimi indiriyorum ve ayaklarımı da indiriyorum. Tekrar kalktım. Yukarı doğru crunch yaptım ve indirdim. on tane yapacağız. Son, iki, üç ve yukarı crunch, yat ve son kez ve e, indirdim. Şimdi diğer hareketim olan ellerimi kalçamın altına koyuyorum ve aynı şekilde ayaklarımı bu sefer kalçamdan yukarıya doğru itiyorum. Alt karın bölgemiz çalışacak şimdi. Nefes verdim. Aldım, ayaklarımı uzattım ve dizlerimi büküp yukarı doğru ittim. Yukarı doğru. Dört.
altı, sekiz ve son bir tane daha ve yukarıya. Seni gidi. Yine aramıza kedi girdi. <laughs> Nefeslendim. Şimdi buradan sonra plank pozisyonuna geçiyorum. Plank pozisyonunda spider hareketimizi yapacağız ve dizlerimizi yana doğru çekeceğiz. Buradayım. Dizimi yana çektim. Ardından diğerini çektim. on tane sağ, on tane sol yapabilenler için, yapamayanlar altı tane sağ, altı tane sol veya beş sağ, beş sol şeklinde yapabilirler. Hazır. Buradayım. Son iki, bir ve iki ve üç ve dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Ve oh, bel karnımın yandığını hissediyorum. Umarım siz de hissediyorsunuzdur. Artık yere doğru tekrar geriye doğru dönüyorum. Bu sefer dizlerim yukarıda. Ellerimi geriye doğru götürüyorum. Üç kez ve crunch'a kalkıyorum. Tekrar geriye doğru yatıyorum. Son, iki, üç ve bir, iki, üç, geriye. Üç, geriye. iki, üç, geriye. Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ve on. Oh! Yandım. Yandım. Oturuyorum şimdi. Oturur pozisyonunda. Bu hareketi de yine elinize bir ağırlık alarak yapabilirsiniz. İsterseniz, isterseniz boş bir şekilde yapabilirsiniz. Hafif geriye doğru yatıyorum. Yatar pozisyonda. Ellerine yumruk yapıyorsun ve bir sağa bir sola şeklinde koyuyorsun. Nefes aldım ve çok yorucu bir antrenman. Sizi anlıyorum ama çok sağlam bir antrenman yapıyorsunuz şu anda. Ve koydum.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Güzel. Nefes al ver. Ellerimi bu kez geriye doğru alıyorum. Bacaklarımı kendime doğru çekeceğim ve ileri doğru uzatacağım. Siz hareketlerin arasında dinlenme aralarınızı daha uzatabilirsiniz. Ben böyle hızlı hızlı çekiyorum ama sizin, e, aynı aralıklarla yapmanıza gerek yok. Dinlenme aralarınızı uzatabilirsiniz. Videoyu durdurup tekrar izleyebilirsiniz. Hazır. Uzattım ayağımı. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, kedicik, sekiz, dokuz ve on. Uzattım ve tekrar çektim. Son bir hareketim daha var. Bu biraz zor. Up down plank yapacağız. Ee, bunu e, beş sağ, beş sol şeklinde on tane yapacağız ellerimizin üzerine. İyi nefes alman gerek burada. Dirseklerimin üzerindeyim ve kalktım. beş. Devam ediyoruz. yedi, sekiz, dokuz, yandı. on ve bravo. Müthişsiniz. Şu anda ne kadar kanter içinde kaldığınızı görebiliyorum, hissedebiliyorum. Ben de çok terledim. Biraz oturduğumuz yerden stretching yapacağız. Biraz kaydı. Şimdi bacaklarımızı açtık. Derin nefes aldım. Öne doğru esniyorum. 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 Uzattım ayaklarımı. Bir tanesini. Derin nefes aldım. Ve diğer tarafa doğru esniyorum. Esniyorum. Diğer bacağımı uzattım. Derin nefes aldım ve esniyorum. Uzattım bacaklarımı. Derin nefes aldım. Sırtım düz ve öne doğru esniyorum.
Esniyorum ve bu kediyi tutuyorum. Bu kedicik de bizim partnerimiz oldu artık gördüğünüz gibi. Bu haftalık da bu kadar. Haftaya çok daha farklı bir videoyla karşınızda olacağız. Sizleri çok öpüyoruz. Evde kalıp hareketsiz kalmamaya, sporla kalmaya devam ediyoruz. Hoşça kalın çocuklar.